Newtang'ın popüler ürünü, özelleştirilmiş soğuk başlık parçaları. Yüksek üretim verimliliği ve zanaatkar kalite standartlarına sahiptir. Mobilyalarda, arabalarda ve diğer makinelerde kullanılabilir. Prosedürümüz soğuk dövme, diş sürtme ve galvanizlemeyi içerir. CNC makinelerinden hassas son işlemlerle. Farklı özelleştirme türleri memnuniyetle karşılanmaktadır. Montaj prosedürlerini de üstlenebiliriz. Ve ürünler için %100 denetim ile. Hem manuel hem de otomatik. Doğruluk gereksinimlerinin çoğunu karşılayabiliriz. Muayene için temiz ve düzenli bir iş yeri sağlıyoruz. Büyük Japon işletmeleri için bir tedarikçi olarak, NEWTANG ayrıca 100'den fazla ülke ve bölgeden müşterilere sahiptir. Sorgunuzu bekliyoruz.